Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bu akşamki yemeğimiz tantuni. Tantuni, tantuni. Tantunimiz var. 3 tane dürüm. Anca keser. Tantuni dürümler biraz küçük oluyordu ama bunlar biraz büyük gibi geldi bana ya. Pek küçükmüş. Neyse arkadaşlar. Tantuni şöyle kendime özel sos yaptım. Ketçaptır, mayonezdir, ondan sonra ne vardı başka? Cheddar sos var. Bir chipotle vardı sanırım. Böyle karıştırdığım sosla beraber gömeceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bunları tantuncu göndermiş. Bakalım acı mı? Hayal kadar acı olmasa da bir acılık var. Şöyle bir combo yapacağız. Ne güzel olur. Bu ne lan?
Güzel. Ama buna acı biber koymayacağım. Birinci gitti. <clears throat> Bugün az acıktığım için 3 tane yedim tantuni. Tabi az acıktığım için vurguluyorum. Haberiniz olsun. Bazen yorumlarda falan şey yazan oluyor. <clears throat> Yakup TV'ye benziyorsun tarzında. Ben o adamı tanımıyorum ama bu aralar çok fazla bu küfürlü bir şarkısı çıktı. Onu duyuyorum da niye küfrediliyor o adama ben onu da anlamadım. Bak. Bununla soğan tadı aldım. Diğerinde soğan yoktu. Vardıysa da az var. Bayağı soğan azdı. Tantuni soğanlıdır ya. Bir adama niye küfredersin? Mesela.
Yani anasına sövecek kadar ne yaşamış olabilirsin? Yaşadıysan da bunu sosyal medyaya niye gösteriyorsun? Anam, limonun çiğidi düştü zannettim. Çiğ değilmiş. Hadi. Şu pandemiden sonra ilk kaybettiğimiz şey insanlık ve anlayış. Kimse sabırlı değil. Evet. Son tantuni. Şu arası açılmış. Tantuninin de hiç tadı yok. <clears throat> Aha, nerede eski tantuniler? Kimse eskisi gibi yapamıyor zaten. Lan oğlum. Tantuni dışında her yere düştü ya. Biberimiz de bitti. Bugün yayın yaptık.
Birkaç kişi geldi. Hepsine teşekkür ediyorum. Yayın yapmaya devam edeceğiz ama yayında ihtar yedik. <clears throat> Kurallara aykırı davranmışız. Sebebi bir tane video var. Orada videoda ibne diyorum. Bir ibne dediğim için yayın ihtarı gelir mi? Bence gelmez. Mantıklı değil. Millet ana babacı küfrediyor. Birbirine duymayacak hakaret ediyorlar. Bir şey olmuyor da. Biz söyleyince mi sıkıntı çıkıyor anlamadım. Bir de ben ilk defa yayın yapmıyorum yani. O yüzden TikTok bu konuda çok katı. Ben mesela TikTok'tan para kazanan biri değilim. Ki yani öyle bir platform da değil zaten. TikTok'tan yayında atılan hediyeler dışında bir para kazancı yok. Benim zaten yayınımda para atan da yok. Benim amacım tanınırlık artsın diye TikTok ve YouTube'a video atıyorum. <clears throat> Bu attığım videolar zaten görüyorsunuz, genelde böyle yemek videosu atıyorum. Onun dışında oyun videosu atıyorum ama oyunda da genelde küfür etmemeye çalışıyorum. Ağız alışkanlığı tabii, küfür ettiğimiz oluyor. Ama elimden geldiğince etmemeye çalışıyorum. Ama zorluyorlar şimdi. İnsan etmemeye çalışıyor ama ettirecek insan da tabii çıkıyor. Siz de takdir edersiniz ki yani. Ne veletler geliyor.
İşte ani bir tepki olarak küfür ediliyor. Refleks bunların hepsi. Ama yani kurtarmaya çalışıyoruz. Velhasılı kelam. Yayınlara gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Takip edip yorum yapanlara da teşekkür ediyorum. Onun dışında YouTube'da bir hedefimiz var. Tabii o hedefe ulaşmak istiyorum. O yüzden hepinizden destek bekliyorum. Mümkünse yani baştan sona bütün videoları izleyin mesela. Destek, bunların hepsi destektir yani. Bununla karşılığı tabii ki de size gelecek. Yani diğer yayıncıları görüyorsunuz zaten. Geneli hani şey gibi değil. Mesela Barış'ı biliyorsunuzdur çoğunuz zaten. Adam ne yapıyor? Destek yapanlara desteğini esirgemiyor. Misal veriyorum. Royal Pass veriyor. Ondan sonra sezon başladığında sezonda hediyeler veriyor. Yani biz de bunları yapabiliriz. Neden yapmayalım? Zaten bir takım oluşturmaya çalışıyoruz. Bu takımı oluşturduktan sonra var hedefimizde diyorum ki yani değeri bilinmeyen ne oyuncular var. Bir denk gelse de mesela onlar da kendini gösterse diyoruz. Gelin kardeşim bir takım kuralım. Videolarımızı atalım. Bir tanınırlık sağlayalım. Belki sizi de görürler, takımları alırlar. E-sporcu olursunuz. Ne bileyim bir geleceğiniz olur. Bir ilerleme şansınız olur. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra zaten ben <clears throat> kazandığımı paylaşma taraftarıyım. Ben diyorum YouTube'dan para kazanmaya başlayayım. Öğrencilere <clears throat> yönelik videolar çekeceğim. Öğrenci arkadaşlarımız gelsinler. Abi benim şu ihtiyacım var. Abi benim kiram sıkışmadı, ne bileyim. Hani bu yardımlaşmayı sağlamaya çalışacağım. Çalışmayacağım demiyorum. Ama şu anda elimdeki imkanlarla maalesef bu sağlanmıyor. Diyorum ya, YouTube'dan gelir sağlarım. YouTube'dan gelen gelirle size bir şeyler yaparım. Şu an benim YouTube'dan gelen gelire ihtiyacım yok. Niye olsun? Allah'ıma çok şükür işim var, gücüm var. Çalışıyorum. Ben bunu sırf diyorum ya zevkine çekiyorum şu an. Yani normal yemek yiyorum. İstersem çekmeye de bilirim. Anladınız. Yemeğimi yiyorum. Size paylaşıyorum. Diyorum ki paylaşın. Yorum atın. Ödülleri varsa ödüllerinizi atabilirsiniz. TikTok'tan da bir gelir sağlayabilirim yani. Ama canlı yayından tabii. Onun dışında YouTube'da izlenmeyi arttıralım. Para kazanma bir açılsın. Ondan sonra bir global demeyelim de hani Türkiye çapında hani aylık Bir tane adam atmıştı mesela. Aylık Türkiye'de yurt dışında hiç izlenme. Aylık 1 milyon izlenen, Türkiye'de 1 milyon izlenen adamın kazancı aylık ortalama 500 ila 600 dolar arasında gösteriyor sistem. Ama bence daha fazladır da. Öyle görünüyor. Çünkü 1 milyona ulaşan bir video globalden izleniyordur zaten. Çünkü sadece Türkiye'den 1 milyon izlenmek çok zor. O yüzden mesela diyelim ki diyorum ya 500 dolar. Yani ayda sen bir video atmayacağına göre diyelim ki haftada 2 video attın. 4 hafta var, 8 video yapar. 8 videonun toplamında 1 milyona ulaşırsan zaten aylık 100 küsüre denk geliyor değil mi? 100 küsür bin. Genelde oyun videoları da zaten 100 küsür binlere ulaşıyor. Günlük atanlar var. Mesela haftada 3-4 video atanlar var. Yani ortalama olarak 1 milyon ile 2 milyon arasında izlenen bir adam aylık 1000-2000 doları fix var. Sponsor hariç. Sponsoru varsa daha da fazla kazanıyor. Reklam alırsa daha fazla kazanıyor. Ona göre değişiyor yani. Anlatabildiğim bu. Öyle yani. Ben bu gelirleri paylaşmak istiyorum. Ankara'da çok öğrenci var. İhtiyacı olan çok var. Buluruz, elimizden geldiğince yardım ederiz. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bunu dostunuz, arkadaşlarınıza yayın. Öyle yani. Şimdiden teşekkür ederim. Videolara ve canlı yayınlara katılmayı unutmayın. YouTube'dan açacağım şimdi. TikTok'tan çünkü engelimiz var. TikTok'tan engel açılınca ikisinden de ayrı ayrı açacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.